Giriş kısmını kaydını almamış, kısaca Boulder Simülatörü diye bir oyun oynuyoruz. Bir sonraki Roblox videosu için 7 like. İyi seyirler.
Yarım saatte şöyle küçük küçük bakmaya çalışıyorum. Meğerse şöyle büyütülebiliyormuş. Hiç aklıma gelmedi nedense. O bana geliyor. Aa, köprü yedim. Köprü yiyebiliyoruz. Köprü yiyorum. Ha, orayı yiyebiliyormuşuz sadece, geri kalan yenmiyor. Şurada sandık bir şey var. Ne olacak bunu mu yiyeceğiz? Evet. Oo, kaya. Ha, VIP sandığıymış. Sandığı yedik de. Ben bu sandığı yedim, ne olacak şimdi? Bir de rebirth tarzı bir şey yok mu? Şurada karakterler, efekt, prestij, dünya. Dünya değiştirmek istiyorum abi. Abi ev yiyince koskoca ev yiyoruz. 1 metre geliyor. Saçmalığa bak ya. Koskoca evden nasıl 1 metre gelebilir abi zaten. Çok eski bir oyun. Deniz feneri yemişim. <laughs> Şu binayı yemek istiyorum. Lütfen. Yedim. <laughs> Oh, şehir oldum. Aa, o bana dokunursa o beni öldürür. Çünkü iki tane rebirth'ü var. Büyük ihtimal. O tarz bir şey.
Why are you running? Why are you running?
Bana sataşmak istemez. Bak şurada kule var. Kule. Stadyum var oğlum. Bu ne? Ne yap? Aa, çok iyi yerde doğdum. Aa. Niye öldü bu? Niye? Ben onu öldürmüşüm. Öldürme bir diyor. Ben onu öldürmedim. Nasıl lan? What the? Nasıl olabiliyor acaba? Benim metrem ondan daha mı büyüktü? Ben onu daha büyük diye şey yapmıştım. Herhalde etraftaki kulelerden öyle gözüküyordu. O tarz bir şey. Çünkü ben 650 bir şey mesela. Şuradaki adamın rebirth'ü var mı? Bakıyorum. Sanırsam yok. O zaman ben de onu yiyebilirim mesela. Gelse bile. Ama level 1. Level 1 onun rebirth olduğu anlamına mı geliyor? Eğer öyleyse bana sataşmaya gelebilir. Ama görünmüyor ki benim eğer rebirth'ü var mı yok mu diye. Şurada bir tane adam gelme. Gelme. Farkur farkur gelme. Yaklaşma bana. Her şey anlamsız. Ya da öl lan, hadi intihar ediyorum. Al. Aferin. Aferin. O kadar da büyümedim ya. Arkadaşlar ben bir tık video dışında kasıldığım gibi. <laughs> Bu ne ya? Abi 770 hatta 800'e gidiyoruz. 1000 yapınca rebirth yapabilme gibi bir şey var mı? Mesela Prestige diyor. Prestige Maximum Builder. Ha, 1000'e ulaşınca işte ben de böyle rebirth yapacağım. Ha, o manada birazcık rebirth'ümüz olsun o zaman da. Kasıl. Oha, zıpladık. Evet, birinci prestij seviyesi. Onayladık. Aa, küçücük topum var. O da yanımda dolaşıyor. Ama çok hızlıyız. Baksana.
Şimdi anladım. Buradaki level Rebirth'ümüzü şey yapıyor. Yani buradaki level Rebirth diye geçiyor. Yani bu da demek oluyor ki az önce level 5 bir adam falan görmüştük. Onlar o zaman benden çok çok daha güçlü. Aa, kilisenin yanında bir tane daha böyle VIP sandığı gibi bir şey var. Kiliseyi daha yiyemiyoruz ama sandığı yedim. Sandığı yedik. Ondan yine metre aldık. Galiba şöyle bir şey var. Ama eğer sen VIP alırsan sandığın içinden herhalde şöyle öküz gibi sana boyut falan geliyor yani. Bu da bir pay to win arkadaşlar. Yani bugün her yani gördüğünüz App Store'a girin. Bütün oyunlar pay to win. Yani hiç herkes paraya niye hayır desin ki? Yani pay to win olmayan oyun söylesenize bana. Belki Minecraft. Bu arada şu mavi garip şu şey benim çok garibime gitti. Şuna ben bir sahip olduk diyorum. Evet, aldık. Evet, şimdi bakıyoruz. Wow, etrafında cidden bu arada wow. Etrafında şeyler böyle garip garip şeyler var. Yürüdüğüm zaman arkamdan efekt çıkıyor. Oo, baya güzel bir şey yalnız. Neyse ama şimdi soruyorum. 1250 dolar vermeye değdi mi? 1250 doları bir PlayStation çeker. Aa, şu arkadaşın level'ı 0. Yaklaşık 2 öldürmem var. Yaklaşık değil, tam 2 öldürmem var. Yaşasın, artık ben de bir işe yarıyorum. Bu da demek oluyor ki artık bizim zamanımız geçti yani. Bu da demek oluyor ki video bitti.